Asıl olması gereken virajlarda doğru şekilde ilerlemek. İlk başta yapmanız gereken doğru konumda olmak zorundasınız. Bize ne sağlayacak? Örnek, sağ virajda yolun sağa içine kenara yanaşık giderseniz karşıdan gelen araçları görüntüsünü çok geç görürsünüz. Sizin şeride giren ya da zeminle ilgili bir problem varsa geç karşılaşırsınız. Ama aynı viraja orta çizgiye yakın girerseniz karşı yönden gelen araçları ve zemini görüşü daha erken açarsınız. O yüzden sağ virajda orta çizgiye yakın başlamanız daha doğrudur. Bu aracı gördüğünüzde uzaklaşmak için kendinize zaman yaratmış olursunuz. Sol virajda yine içeride kalırsanız karşı yönden gelen araçlara çok yakın dönmek zorunda kalabilirsiniz. Dolayısıyla bu araç biraz sizin şeride sarkarsa başınız derde girebilir. Sağ kenara, yani sağ teker izine yakın kalırsanız böylelikle karşı yönden gelen araçların, yani sizin şeride girse bile uzak kalabilirsiniz. Yani şöyle düşünün. Fark ettiniz mi? Karşıdaki adam bu şeride 1 metre kadar girdi. Bu motosiklet sürücü de şeridin ortasındaydı. Biraz daha sağda, sağ teker izinde konum almış olsaydı aslında çok şanslı, aynası koptu sadece. Ama şu sürücü ne yapıyor? Lastikler kendi şeridinde, vücudu nerede? Çok şanslı, karşıdan araba gelmiyor. Öyle değil mi? Aynen öyle. Bir gelse ve adam biraz dışarıdan alsa iş bitti. Kurtarma şansı yok. Ya da gördüğü refleksi bir anda motoru dikti. Nereye gidecek?
Karşıya.
Çıktı virajdan. O yolu dönen adamın olayla alakası bile kalmadı. Peki bu sürücü ne demek? İçeriden gelirseniz mesafeniz bu kadar kısa, kurtarmak omzu neredeyse değecek. Şanslı bu adam içeride. Ama aynı viraja girmesi gereken yer sağ teker ve o hattı koruması lazım. Böylelikle aradaki mesafe göreceli olarak açılmış ve sizi güvenli bir noktada tutuyor. Yani ne yaptık? Güvenlik balonu oluşturduk.
Araç sürücüsü kadınsa?
İşte onun için zaten uzak dur özellikle. Güvenli dönmek için herkes böyle döndüğünü düşünüyor ama birçoğumuz tüpçü Fikret gibiyiz anasını satayım ya. Size bir soru. Virajlarda hızınızı korumalı mısınız?
Hayır. Hayır.
Neyi?
Hızlı çıkacaksın, yavaş çıkacaksın.
Yani virajdan dönmeye başladıktan sonra gaz açacağız.
Nerede gaz açacaksın?
Apex çıkışa doğru. Çıkışa doğru.
Çıkışa doğru. Ama belli bir süre o apex'i, çıkışı görmediyseniz içeride hızınızı korumalı mısınız? Bunun için bir referansınız var mı? Peki hızı neye göre ayarlayacağız? Ulan ben bunu yer miyim, yerim diye öyle mi dalıyorsunuz viraja? Değişiyor. Basit bir yöntemi. Limit noktası. Limit noktası ne demek? Her virajın kendi hızı var. Güvenli hızı. Bu güvenli hızı belirlemenin yolu da limit noktası takibidir. Ne demek o? Yolun dış kenarıyla dış kenardaki son nokta. Virajın içi değil. Virajın dışındaki sağ virajda sol kenarda gördüğünüz son nokta. Sol virajda ise gördüğünüz son nokta. Sürüşün her anında bütün her şeyi analiz ederek ilerlemek zorundasınız. Yani bunu böyle yaptım, ötekisi böyle oluversin değil abi. Çünkü zincir en zayıf halkasından kopar. Beklenmedik yerde başınız derde girer. O yüzden Görmediğiniz hiçbir yere motorunuzu hızlı götürmeyin. Şimdi bizim aradığımız aslında bu eğitimlerde sürücüden beklediğimiz en sonunda ki bunu mesela Ahmet Hocam üst seviye bir sürücüdür. Bu 4S'i uygulayan bir sürücüdür. Nedir? Ne arıyoruz? Güvenli. Safety. Abi bütün sürüş baştan sona A'dan B'ye ister 1 kilometre ister 100 kilometre olsun isterse 1000 kilometre olsun. Baştan sona güvenlik içerecek. 2. Sistemli. Demin konuştuğumuz konu. Bilgi, konumuz, vites, ivmelenme. Bu 5 ana konuyu içinde barındırması gerekiyor. Üçüncüsü smooth, yumuşak. Yani şu ne demek? Motosikleti yatırırken, kaldırırken, hızlanırken, yavaşlarken, şeritte yer değiştirirken, viraja geldim, yatırdım, kaldırırken bütün hareketler yumuşak ve sakin olmalı. Sert davranmıyoruz. Dördüncüsü ise speed. Kelime anlamı hız demek ama bizim aradığımız doğru hız. Şartlara göre doğru hızlı olmak. Bu bazen 30'la gitmek zorundasınızdır. Bazen de 180'le gidebilirsin. Fırsatın olduğu yerde niye yavaş gidiyorsun abi? Motor bu ya. Aç gazı gidelim. Tabii motorun teknik özelliklerine göre de değişiyor. Yani Harley kullanıyorsunuz, Cruiser kullanıyorsunuz. Ortalama bunun böyle keyfi cam var yok ya da 130-140'tır. 190'la falan <laughs> yapıyorlar. Eminim sizde de vardır. Konforlu hissediyorsanız yapın abi. Ama doğru yerde yapın. Ben ona itiraz etmiyorum. Farkında olmalısınız. Hoşgörülü ve nazik. Bir de şu var ya son zamanlarda ayna kırma. En son İstanbul'da birini adam sıkıştırdı. Abi o işlere hiç bulaşmayın. Kimin manyak, kimin şey olduğunu ve adam insa arabadan yeke yek girsen belki ağzını burnunu dağıtırsın ama adam öyle yapma işte. Altına aldı herif şeye yapıştırdı. Çekiciye yapıştırdı. Belki haklı, belki haksız bilemiyoruz. Ama motorcu savunmasın abi. Herif altına aldı ya direkt. Bulaşmayın abi trafikte. Ha, geç gidin. Hiçbir şey yok ya.
Bu grup hiç öyle hiç şey olmaz.
Hayatta işimiz yok.
Ben de tahmin ediyorum.
Öyle hiç öyle şeyler yoktur.
Adam küfretse kafamız şey bizim.
Tabii tabii.
Güzel.
Tabii.
Eyvallah abi, en büyük seninkidir.
Terbiyesiz. En fazla terbiyesiz.
Bilmek yeterli mi beyler? Bir şeyleri doğru yapmak için bilmeniz yeterli mi?
Uygulaması. Pratik lazım. Pratik şart. Tecrübe.
Aynen. Bilmek yetmiyor abi. Bu ne demek? Ben otururum günlerce Google'dan araştırma yaparım. Beyin ameliyatını orada anlatabilir. Ben o zaman anamın tümör şeyini ben yapamam yani. Olay pratikle ilgili. Yani öğren, pratik yap. Başka bir şey yok. Onun haricinde zaten her şey akıllı insanlarız ya. Size bilmediğiniz bir şey anlatmıyorum aslında burada. Ya ben burada nasıl kullanırdım? Burada neye dikkat etmem lazım diye biraz düşünseniz zaten bunları kendiniz çözersiniz yani. Bizim yaptığımız tek şey Serhat Hoca'nın da benim de rehberlik yapmak. Aradaki bağlantıları sağlamak. Düzeltme yapmak, farkındalığınızı arttırmak. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Anlaştık. Evet. Bu akşam burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Güzel bir vakit geçirdiğimizi düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Beyler kendinize iyi bakın. Çok güzel bir akşamdı. Evet.
Öncelikle hocam kendim de ekibimiz adına her zamanki gibi çok kıymetli bilgileri çok eğlenceli bir şekilde aktardığın için sana çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ayrıca bize bu geceyi sağlayan Ahmet abi ve ekibine de çok teşekkür ediyoruz. Bunu
Dostum teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz hocam. Her zaman keyifle dinliyoruz gerçekten.
Abi ben özellikle bu tarz grupları çok seviyorum. Neden? Çünkü bir şeylere önem veriyorlar. Burada olay şu, ya biz gerek yok kardeşim demiyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. O yüzden ne zaman bunun konusu geçse ben özellikle sizin grubu gösteriyorum. Millet şöyle diyor. Abi çapırcılar eğitim almıyor değil mi diyor. Hayır diyorum, alıyorlar abi.
Öyle bir algımız var ama.
Ya, evet abi.
Ya şimdi şöyle, biz tekrarlıyoruz.
<laughs>
Bir de yeni katılan arkadaşlara da bir bilgi oluyor.
Süper.
İyi ki varsınız hocam.
Güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim tekrar. Çok sağ ol.